Evet, merhabalar. Ee, bu derste e, Yazılımcı Fabrikası eğitiminin beşinci haftası olan Weather Calculator uygulamasını beraber yapacağız arkadaşlar. Aslında ben uygulamayı yaptım tabii. Bunu sizlere anlatacağım. Öyle işleyecek. Öncelikle şurada e, React komponentlerinden e, hali hazırda gelen bizim için şu React komponentleri var. Bazı e, ilk yapı yap, ilk create edildiğinde gelen e, ufak tefek gereksiz dosyalar var. React'ın kendi sitesinin görselleştirmesiyle verdiği örnekle alakalı. Onların bazılarını sildim. Benim işime yarayacaklarını buraya ekledim. Daha doğrusu işime yarayacak şeyler üzerinden devam ettim. Şimdi açmam gerekenler öncelikle şunlar arkadaşlar. Index nokta J S. Index C S S'ime bir şey yazmadım. App nokta J S'im var. Ee, burada komponentleri oluşturdum. App C S S'im var. Bunun dışında Fahrenheit, Kelvin ve Buttons diye e, komponent oluşturduğum dosyalarım var. Şimdi bu dosyalar üzerinden e, yapmam gerekirse öncelikle sizlere açıklayacağım, açıklamak için hatta bundan da önce e, nasıl bir şey yaptığımı sizlere göstereyim. Yeni terminal açayım. Burada zaten Weather Calculator dizininde olduğumuz için N P M start dersek eğer e, bir internet sitesi üzerinden e, yaptığımız uygulama açılacak. Evet, açılmasını bekliyorum. Evet, bu şekilde bu uygulama yaptım. Renklendirmesi bu şekilde. E, uygulamada butonların üzerine gelindiğinde şöyle bir hover olayı var. E, burada mevcut sıcaklık değerini sıfır olarak görüyoruz. Sıfırda başlangıç değeri. Kelvin zaten e, mevcut sıcaklık değerimiz sıfır Celsius iken Kelvin değeri iki yüz yetmiş üç nokta on beş, Fahrenheit değeri ise otuz iki oluyor. Bunların her birine tıkladığımda artırma veya azaltma işlemleri gerçekleşiyor. Mesela şu an mevcut sıcaklık değerim sıfır, artırdığımda bir oluyor. Ve artırırken ekstradan şuradaki değerlerin de değiştiğini görebiliyorsunuz. Tabii şuraya tıkladığımda focus olayı olunduğunda, e, bunun, e, butonların büyüme, küçülme gibi olayları var. Mesela bu şekilde artırıp azaltıp eksili değerleri de inebiliyorum. Şimdi bunu sıfırda bırakayım. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Şunu kenara alıyorum. E, hatta şunu büyüteyim. Bu kısmı gördünüz. Birazdan tekrardan küçültürüm. E, şimdi klasörlerim bu şekilde. Klasör içerisindeki dosyalarım bu şekilde. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Burayla bir işim yok artık. E, burayı da kapatayım. Burayla da bir işim kalmadı. Şimdi bundan önce bir de göstermek istediğim bu uygulamayı yaparken package nokta json içerisinde React Strap'i kullandım ve bir de Bootstrap kütüphanesini ekledim. Bu Bootstrap kütüphanesini tabii ki de şurada görmüş olduğunuz index nokta J S dosyası içerisindeki şu kısımdan ekliyoruz. Bunu da eklemek için şurada React Strap yazar, React Strap yazarsak eğer şurada gördüğünüz homepage installation kısmından bu, e, şeyleri alabilirsiniz. Bunları kaydetmek için de şu şunu kullanabilirsiniz. React'la React D O M zaten otomatik geliyor. Onları ekstradan kurmanıza gerek yok. E, N P M install save bootstrap diyerek de Bootstrap dosyasını, Bootstrap kütüphanesini kura-, kurabilirsiniz.
E, bunun dışında da import'la burada index nokta J S dizinine bunu eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada yapılacak başka bir şey olmadığına göre artık hatta mesela şurada app nokta J S'im var, index nokta C S S'im var. index nokta C S S kullanmadığım için aslında bunları da silebilirim. Bunlara bir ihtiyacım yok ama şimdilik kalsın, bizim için bir sıkıntı teşkil etmiyor. App nokta J S'e gelelim. App nokta J S bizim e, dosyalarımızın e, klasörde çalıştığı ana dizin gibi görebiliriz. index nokta J S'ten bu da e, birbirine veri gönderiyor. E, şimdi mesela burada index nokta J S'i de çalıştırabilmek için tabii ki e, yukarıda fabric dosyası dizinin içerisinde index H T M L e, şey, e, dosyamız var. Bu dosyada da root diye bir div oluşturulmuş. Bu div üzerinden biz işlemlerimizi yapıyoruz. index nokta J S'te e, const yani sabit bir değişken oluşturulmuş root diye. Burada React D O M içerisinden bir kök oluşturulmuş ve document ile get element by I D kullanılarak root e, I D'si alınmış. Burada bu şekilde e, root üzerinden renderlanıyor program. E, şimdi buradaki işlerimizi hallettiğimize göre index nokta J S'i de kapatabilirim artık. Benim asıl olayım olan e, Weather Calculator e, programımı nasıl yaptığıma gelebiliriz. Şimdi burada app nokta J S diye bir klasörüm var. app nokta J S her zaman siz React projesi oluşturduğunuzda halihazırda gelecek bir proje. Yani bir dosya. E, bu dosya geldikten sonra benim burada import etmem gereken şeyler e, yukarıda belli. Mesela ben burada app nokta J S'i, app C S S'i kullandıysam app C S S'i burada benim import etmem gerekiyor. Onun dışında oluşturduğum komponentleri buraya import etmem gerekiyor ve useState kullandığımız için proje içerisinde React üzerinden useState'i de import etmem gerekiyor ki kullanabileyim. Şimdi burada bir fonksiyon yapısı var. E, bunlar class yapısıyla da yapabilir ama ben fonksiyon yapısı daha okunaklı olduğu için bunu tercih ettim. Ve yazımı daha kolay. Class yapısında nesne tabanlı programlama olduğu için nesne tabanlı programlamayı bilmeyenler biraz zorlanacaktır. Ama class yapısında illaki faydalı olduğu yerler olur. Şimdi ben fonksiyon olarak kullandığım için bunun üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Const ile bir sabit değişken oluşturdum ve bu değişken değil aslında bir dizi. Bir dizi useState olarak e, içerisinde e, bizim gireceğimiz sayılar arttığında, her seferinde sayıları artırdığımızda tutacağı değerleri e, bize e, değişkenin içerisine atan bir e, sistem diye düşünebilirsiniz. Şimdi burada iki, bir dizi var. Bir temperature değeri, bir de set temperature değeri var. Bir de useState kullanmışız. Şimdi useState ne? Aslında useState state hook'tur. Yani hook'lar nedir? Ee, bizim e, bir butona vesaire tıklamamız gerektiğinde bir değer artırılacaksa, bir değer artırılacaksa eğer o değer üzerinden işlemler yapabilmemizi sağlayan, e, içinde değer tutan ve değeri set edebileceğimiz, yani yeniden e, değiştirebileceğimiz yapıları, yapı, yapılara diyoruz. Yani bu useState buna yarıyor.
Ee, şimdi useState kullanmamın amacı, şurada useState yazmamın sebebi, sıfırdan başlatmamın da sebebi, şurada görmüş olduğunuz aslında mevcut değerin, sıcaklık değerini sayfayı yenilediğimde sıfırdan başlıyor olması. Bakın. Şimdi burada ben eğer on yazsaydım, şöyle değiştirseydim. Bakın şimdi bunu değiştirdiğimde gördüğünüz gibi zaten otomatik geldi. ondan başlayacaktım. Ama ben bunu sıfırdan başlattım. Halihazırda burada sıfırdan olsun. Şimdi useState'imi sıfırdan başlattım. Mevcut durumda temperature değerim sıfır. Ben burada return içerisine yazmam gereken kodları yazıyorum öncelikle. Tabii ki bunları neye göre belirledim? Bakın burada buttons var, Kelvin var ve Fahrenheit var. Bunlar benim oluşturduğum komponentler üzerinden e, yazdığım kodlar. Şimdi ana yapıyı size göstermem gerekirse şunu şöyle sola alayım. Ana yapıyı göstermem gerekirse şöyle biraz da küçülttüm mü? Burada bir div var. Div'in e, class name'i var. Bu class name'leri app C S S içerisinde e, C S S özellikleri vermek için kullanıyorum. Onun dışında div olarak da direkt verilebilir tekten. Ama ben bu şekilde kullanıyorum şu anlık. Çünkü mantıksal olması daha önemli. Div oluşturdum. Div hepsini kapsayan bir şey. E, buradaki weather up'ın şu kısmın kapsayıcısı. Ve bunun dışında H bir ile e, weather up diye bir başlık oluşturdum. Şurayı biraz daha küçültürsek eğer bu daha düzgün gözükecektir. Şimdi burada bir H bir etiketimiz var. Bunun altında bir buttons container'ım var. Buttons container'ımda benim oluşturmuş olduğum e, button'lar veya buttons, yani şuradaki e, kısımlara e, hitap ediyor. Şimdi bunun dışında e, buttons container'ımda oluşturduğum butonlar şu şekilde şuraya yansıyor. Bunun içerisinde mevcut sıcaklık değeri de var. E, bunu hatta ben size şuradan göstereyim. E, burada buttons şeklinde bir e, şey oluşturdum. E, nasıl desem ama komponent oluşturdum. Bu komponent yine function şeklinde oluşturulmuş bir komponent. Class yapısı kullanılmadan. E, eğer sadece class yapısı kullanacaksanız hepsini class yapısı üzerinden yapmanız lazım. Eğer function kullanacaksanız app C S S'teki, app J S'teki function üzerinden devam edebilirsiniz. Şimdi ben burada buttons'ı oluşturdum ki ama bakın bundan önce burada prop diye bir e, parametre girmişim. Bu prop diye parametre girmememin sebebi buttons'ın içerisinde temperature şeklinde bir değişkeni tuttuğu e, prop e, değeri, yani bir değer ileteceğiz biz e, komponent, komponentlerimize. Bu komponentlerden değen, dönen değerleri e, burada işleyip e, direkt üzerine eklemek için mesela bu şekilde çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, ben burada buttons e, diye bir şey oluşturdum. Bir komponent oluşturdum. Komponent yapımı ekledim. Bunun e, tuttuğu temperature değeri var ve set temperature değeri var. Ve set temperature değeri de e, ikisini bizim yapmamak istediklerimizi yapacak. Burada buttons'un içerisinde bunları tutmamın sebebi burada buttons'ta bir fonksiyon oluşturmuş olmam. Öncelikle prop'la bunların bir parametre alacağını söyledim ve const ile temperature ve set temperature adı altında prop diye bir e, destruction oluşturdum ve bu destruction aslında bunları tutan bir değerlere, değere sahip. Prop'tan aldığı değerleri buraya getiren bir, bir yapı.
Şimdi bu yapıya da handle click diye bir fonksiyon oluşturdum. Bu bir e, arrow function diye geçiyor. Türkçesi ok fonksiyonu. Şimdi burada handle click temperature değerini tutacak ve temperature değeri alındığı zaman set temperature değerini bize geri döndürecek. Yani bizim burada set temperature dediğimiz şey aslında set edilecek değer. E, bu şeyin mantığını tekrardan anlatacak olursam use state değeri aslında şu an sıfırı tutuyor. Ve eğer ben set temperature e, değişkeniyle bu temperature değerini şurada bir arttırdığım zaman benim e, artık temperature değerim bir olacak ve bir artırırsam bir daha iki olacak. Bu şekilde gidecek bir yapıdan bahsediyorum size. Burada P değişkeni oluşturuyor. Öncelikle tabii bir divimiz var. Div zaten sabit. Burada bir P değişkeni oluşturdum. Bu P değişkeninin mevcut sıcaklık değeri şu kısım oluyor. Ve burada temperature değerinin baştaki değerini alıyor. Ardından butonlarım var. İki tane butonum var. Birisi artırmak için, birisi azaltmak için şurada gördüğünüz gibi. Burada butonun on click olayı var ve class name olayı var. Şimdi ben burada Bootstrap kullandım. Class name'i B T N, B T N success. Tabii B T N success ama ben burada bazı değerleri ezdim. Bu renkleri falan değiştirdim. Şimdi öncelikle on click olayına bahsedecek olursam on click aslında bir fonksiyon tutuyor içerisinde. Handle click diye bir fonksiyon oluşturduk şurada. Daha doğrusu bir sabit oluşturduk şurada. Handle click fonksiyon olarak buraya girildiği zaman yaptığı işlev temperature'ın değerini bir artırmak. Tabii bu artırma butonu olduğu için. Aynı şekilde on click, yani tıklandığında handle click ile temperature değerini de bir azaltabiliyoruz. Bu şekilde bu çalışma mantığı bunlara da yansıyor. Nasıl yansıyor? Şimdi oraya gelelim. Şimdi benim burada Kelvin diye bir yine komponentim var. Bu Kelvin diye oluşturduğum komponent yine import React üzerinden React'ı import etmek gerekiyor. Tabii bunların hepsi sabit. Mesela şu şekilde bir şey oluşturayım size. E, R F, e, R F C diyelim, R F C A diyelim. Bakın bu şekilde bir sabit oluşturmuş oluyorum. Bu kendisi geliyor. Bu e, Tabline'ın bana verdiği bir özellik. E, o da güzel bir eklenti diyebilirim. Şu şekilde şuradan da size onu göstereyim. Hatta Tabline benim şurada indirdiklerim. Evet. Nerede? Tabline, Tabline, Tabline yazayım. Buradan bulsun. Bakın şu autocomplete e, Tabline JavaScript için olan bir eklenti, güzel bir eklenti. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada benim yapmış olduğum şey kısaca yine props'umun e, değerini almak zorundayım. Alıyorum. Burada ilk başta belirlediğimiz değer tabii ki de önemli. Burada sıfırdı. Gördüğünüz üzere. Burada props'tan gelen değer aslında Kelvin değişkenin içerisine atadığım props'un temperature, yani başındaki değer. Başındaki değere iki yüz yetmiş üç nokta on beş. Bunun formülü bu. Bunun eklenmiş hali. Burada da gördüğünüz gibi baştaki değer iki yüz yetmiş üç nokta on beş oluyor. Ondan sonra burada bunu belirliyorum öncelikle. Ardından return içerisine div olan div'in içerisine e, P ile P etiketi ile burada alması gereken değeri e, göstermek için bunu kullanıyorum. Yani burada Kelvin değişkenim var. Bu değişkeni içerisinde bunu kullanıyorum.
Şimdi burada da formats diye bir şey oluşturdum. Bunlar e, tamamen App C S S ile alakalı. Kelvin değerim burada gözüküyor. Ardından Fahrenheit'in içine geliyorum. Fahrenheit'ta ise yine aynı şekilde props ile aldığım, e, App nokta J S üzerinden aldığım sıfır değerini burada da props üzerinden sıfır değerini bir nokta sekiz ile çarpıyorum ve ardından üstüne otuz iki ekliyorum. Bu da bana e, Celsius'tan e, Fahrenheit'a dönüştürülmüş halini gösteriyor. Tabi burada to precision eklememin, e, to precision e, içerisinde yedi parametresiyle eklememin sebebi şu oluyor. Hatta bunu ben size bir örnekle göstereyim. Şunu alıyorum buradan. Tekrardan çalıştırdım. Bakın. Gördüğünüz gibi burada artık bana sadece şu şekilde bir değer gösteriyor. Peki ben bunları artırırsam ne olacak? Bakın otuz üç nokta sekiz oldu. Böyle böyle arttı, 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 arttı. Bunları artırdım. Bakın şurada bayağı uzun bir değer çıktı. Demek ki bu bize, e, pek sağlıklı değerler döndüren bir şey değil. Yani bu JavaScript'in kendisi kendi içerisinde olan direkt sonucun tamamını yazdırmayla alakalı. Hani integer değerlerin, e, al-, alabildiği kapsama kadar buradaki basamak sayısını oluşturuyor. Burada mesela altı da eklendi ama bunlar benim ihtiyacıma yaramayacak kadar küçük dereceler. Yani küçük basamaklar. Bunlar çok da önemsenecek, matematikte çok da önemsenecek basamaklar değil. Bunları yok edebilmek adına, e, ben burada, e, to precision'ı oluşturdum ki bakın. Şimdi ben burada bunu oluşturduğumda yedi dediğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane basamağı alıyor sadece. Eğer ki ben buna, e, dört deseydim dört basamağı alacaktı. Gördüğünüz gibi elli beş nokta kırk. Hatta bu şekilde yapabilirsiniz ama internet üzerinden ben bir dönüştürme yaptığım zaman genellikle bu yedi basamaklı bir değer oluyor. O yüzden ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Şimdi bunun dışında da, e, P üzerinden yine Fahrenheit'ın içerisine atılan değişkeni görebiliyoruz. Prop'larla bu şekilde çalışmış oldum kısaca. Bunun dışında başka gösterebileceğim bir şey size. Buradaki önemli olan yapı şunlar. Şunlar önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şu yapı biraz, e, önemli. Tıklandığında artık bunların birbirine bağlanması. Bu yapının mantığını anlamak önemli. Şimdi bunun dışında da App C S'ime gelecek olursam bütün sayfadaki her yere font family'ye aynı verdim. Marginleri ve paddingleri sıfırladım. Box sizing'i de bu şekilde verdim. Border box olarak. Body'ye background color'ı şu renkte olacak şekilde bir renk verdim. Ve important dedim ki important demesem bakın burada beyaz oluyor çünkü önemli diye bunu belirtip öne çıkartmak bu, e, body içerisindeki background color'ın değerini, e, vurgulamak gerekiyor. Eğer kodunuz bunu yazdığınızda çalışmıyorsa important ibaresini ekleyebilirsiniz.
Peki bunun dışında Weather Up, dediğim gibi şurada class name olarak Weather Up kullandım. Weather Up'ın kapsamı neresi? Bakalım hemen şuradan. Tabii ki de şu kısım, bakın Weather Up diye geçiyor. Yani şu border'ın olduğu kısımdan itibaren Weather Up diye geçiyor. Buna Position Absolute verdim. Top'tan yüzde elli, left'ten yüzde elli ve Transform Translate özelliğini kullanarak da tamamen ortaya aldım. Peki ben bunu kullanmazsam ne olur? Bunu da, bunu da söylemiş olayım. Bunu herkes bilmiyor. Bakın bunu burada kullanmazsam şu an bir şey değişmedi ama sayfayı biraz daha büyüttüğümde bu tamamen ortalanmıyor. Ee, şurada muhtemelen bir eksiğimiz var. Evet, bakın şunu da almam gerekiyor. Şunu kullandığım için o değişiklik göze gelmedi. Evet, bakın bunu bu şekilde yaparsam sayfanın e, tam ortasına gelmiyor. Neden gelmiyor? Şimdi bakın şuradan başladık. Top'tan yüzde elli dedik. Bakın top'tan yüzde elli şeklinde şuraya geldiğimde sayfanın gerçekten şurası ortası. Bir de left'ten geldik biz buraya kadar. Burası da yüzde elli. E, ne de, demek ki neymiş? Bunu e, objenin sol üst kısmından hizalıyormuş. Biz de bu sol üst kısmının içerisine e, objenin kendisini de dahil edebilmek için, yani objenin orta noktasını dahil edebilmek için e, Transform Translate özelliklerini kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da bunu yaptığımızda bakın ortası, orta değerini alarak objeyi de dahil ederek bunu tamamen ortaya alabiliyoruz. WebKit Transform dememizin sebebi de e, Chrome ve Brave haricindeki e, güncel olmayan tarayıcıların, Internet Explorer, Mozilla gibi tarayıcıların e, destek vermediğini bildiğim için, bildiğimiz için e, WebKit e, özelliğini kullanmamız gerekiyor. Onun dışında da yazıları Text Align Center ile ortaladım. Background color'umuz bu renk. E, padding'imiz seksen piksel. İçeriden bir boşluk var yazılarla. E, border radius'umuz da dışarıda olan bir yuvarlatma. Bu da hoş gözükmesi açısından iyi. Color'ımız içerideki yazılarımızın rengi beyaz. Box shadow'umuz var. Box shadow'umuz ise e, Box Shadow Generator yazarsanız internete eğer bu şekilde kullanabileceğiniz, çok rahat alabileceğiniz bir e, yapı. Bunu kendi başınıza yazmanıza gerek yok yani. Onu da söylemiş olayım. Ee, burada mesela içeriye doğru bir box shadow var. Ee, burada bir inset özelliği var. Bu şekilde bir e, inset özelliğini kullanırsanız, bakın şurada da zaten belli oluyor. Şunları kaldırdığım zaman e, şu kısımda inset özelliği kaldırırsanız arka tarafa uygular bu background ama ben içeriye doğru olsun dedim. Daha güzel gözüküyor bence. O şekilde bir shadow yapmış oldum. Gölgelendirme yapmış oldum. Onun dışında H birin içerisine uyguladığım e, C S S'lerim var. Burada font size'ımı elli piksel olarak ayarladım. E, margin bottom'ı da on piksel olarak ayarladım ki alttan bir boşluk olsun. Onun dışında P etiketlerimi uyguladım. E, font size büyüklüğüm var. Burada da on dokuz piksel verdim. Hepsine, şu üçüne. E, on dokuz piksellik bir büyüklük. Ardından butonlarım var. Bu butonları da B T N class üzerinden, Bootstrap'in e, vermiş olduğum class'ı üzerinden halihazırda B T N class'ını kullanarak özellik vermeye çalıştım.
Burada width e, yüzde otuz beş dedim. Width yüzde otuz beş calc fonksiyonu ile o yüzde otuz beş eksi yirmi dememin sebebi ise şurada kullanmış olduğum margin bottom, e, pardon aslında evet ben bunu daha sonradan muhtemelen çıkardım. O zaman bu kısımlara ihtiyacımız kalmıyor. Şuraya sadece yüzde otuz beş desek bir şey değişmeyecektir. Heh. Bakın şöyle oldu. Burada bunun olmasının sebebi buradan e, farklı bir olayım vardı. Onu sonradan kaldırmışım. E, gerek kalmadı. Ama eğer ki o şekilde kullanırsanız da bakın e, yüzde otuz beşlik kısımdan yirmi piksel çıkarır. Size o şekilde gösterir. Tabii şurada yukarıdaki şeyleri de eklemiş olalım. E, yüzde otuz beşlik kısmı alır. Size o şekilde gösterir. Yani buradan ikisinden de yirmişer piksel çıkarttığınızı düşünün. Ama gerek yok. Şu şekilde daha güzel gözüküyor. Ben bunu tekrardan yüzde otuz beşe çekeyim. Şu şekilde bir butonum olmuş olsun. Bunu da değiştirmiş olalım sizde. Margin bottom'ımız var. Margin bottom'ımız butonların altındaki şu kısım yirmi beş piksellik bir değer. Bakın bunu kaldırdığımda butonlar yukarıya yapışacaktır. Gördüğünüz gibi background color'ım ise şu şekilde farklı bir renk. Burada color'ım, yazı rengim içerisindeki şu renkle aynı. Border'ım var. Border'ım beyaz olduğu için pek belli olmuyor ama kaldırdığımda küçüldüğünü görebileceksiniz. Evet, bu şekilde bir siyah bir renk geliyor hatta. Burada border'ım var. Border'ımın ardından da font weight'ime bolder dedim ki şunlar biraz daha öne çıksın. Burada bir transition'ım var. Transition'da border'la üzerine gelindiğinde hover olayında opacity'sinin artıp e, fakat biraz böyle efektli, hani yavaştan e, yavaş yavaş giderek artan bir opasitesi olsun istedim. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. E, bir de butonumuzun üzerine focus olayı olduğunda butonun yirmi piksele büyümesi olayı var. Onun dışında da B T N Success class'ıma, e, B T N Success class'ım hangisineymiş ona bakalım. Şurada buton üzerinden B T N Success class'ım birinci buton içinmiş. B T N Danger'da ikinci buton içinmiş. Sadece B T N Success class'ı yani birinci butona margin right verdim ki şuradan bir yirmi piksellik e, boşluk bırakılsın. Bu şekilde bir olayım olsun dedim. Diğerinden vermeme gerek kalmadı bu şekilde. Bunun dışında da format diye bir şey oluşturmuştuk. Formatın sebebi de şu. E, format dememin sebebi de yani formatlar bunlar aslında Kelvin'e Fahrenheit'ı kastediyorum burada. Bunları class vermemin sebebi de burada kullanmamın sebebi de bunların margin değerleri vardı. Hani hatırlarsınız ki şurada yukarıda bir margin vermiştim. Nereye verdik onları? Bakalım şuradan. Evet, P'lerin hepsine verdik font size'ları. Margin, margin değerleri vermiş olduk. Bunu kaldırdığımda bakın ne oluyor.
Şu şekilde margin değeri, margin bottom değerleri geliyor. Şimdi bu margin bottom değerlerinin gelmemesi için ben bunu kullandım ki margin'i sıfırlayayım. Margin bottom bunlar biraz daha bitişik, daha hoş gözüksün, gözükmesi açısından bunları kullandım. Ee, onun dışında da söyleyebileceğim başka bir şey yok. Tekrardan şöyle bir yenileyelim. <clears throat> Uygulamayı çalıştıralım. Şu şekilde değerlerin değiştiğini ve doğru sonuçlar verdiğini görebileceksiniz arkadaşlar. Ee, hafta beşin ödev uygulaması da bu şekildeydi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.